KAMADER ve Kandıra Belediyesi ve Amatör Balıkçılık Federasyonu, A B A F, işbirliğiyle on altıncısı yapılan Turna ve Tatlısu Levreği Şenliği'ni Tarım ve Orman Bakanlığı, Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü'nün izni, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ve Kocaeli Kent Konseyi'nin katkıları, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yirmi dört yirmi beş yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört tarihlerinde Kaymaz Göleti, Kandıra, Kocaeli'de gerçekleştirildi.
Yeni yaklaşım dünyada şöyle. Sadece insanların değil, bütün canlıların, balıkların da yaşamının kalitesini, onların da yaşamının sürekliliğini arttırmak. Eskiden bunun adı sürdürülebilir kalkınmaydı. Şimdi dikkatle dinleyin. Sürdürülebilir yaşam. Bu hem sizin yaşamınızı kapsıyor, hem de balıkların yaşamını kapsıyor, kuşların yaşamını kapsıyor, diğer canlıların yaşamını kapsıyor. Al oğlum, al.
Dal değil, dal değil, elma.
Allah.
Sen geri çık biraz.
Yavaş.
Buna birkaç isim söylüyor.
Sizin şöyle abi.
Diyoruz.
Abi iki. Dört abicim. Al abicim. Hemen hemen ayranını al, devam et benim gülüm. Haydi. Haydi.
Arkadaşlar, KAMADER tam yirmi yıldır faaliyet gösteriyor. Türkiye'de bu organizasyonları ilk başlatan dernektir. Yani hakkımızı da yemeyelim. Ee, onun için bunu da koşulsuz bizi desteklediğiniz için ben sizlere teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımı da yerlerine alabilirim.
Ne yakaladığın değil, ne kazandığındır. Ee, bu bağlamda da Kamader'imizi kutluyorum. Büyükşehirimizde de güzel bir projeler var. Biz de elimizden gelen desteği veriyoruz. İnşallah bu alan e, Kamader'in ve diğer e, sivil toplum kuruluşlarının organizasyonlarında inşallah bundan sonra daha güzel ortamlarda, daha güzel kültür programlarında kullanılacak.
Kupaları.
Çekiyoruz.
Çocuklar az önce verelim ben oltasını.